Evet sevgili müşterim, Balıkesir'den sevgiler, saygılar. Şimdi senin panoyu hazırladım. Şu anda deneme ve test aşamasındayım. İşte ben burada depodayım, yani burası bir depo. Burada 380 voltu verdim ben. Şu anda panel olmadığı için dışarıda panel girişlere bak, burada bunları hazırladım. Artı ve eksi olarak. Şu anda panelden değil de 380 volt olarak, yani jeneratör ve şebeke girişi gibi kabul et. Burada şu anda panel varmış gibi sürücü algıladı. Buraya bir çıkış verdim 380. Ben geçici olarak hemen bunu taktım. Bak, bu motora doğru giden bir kablo. İşte motorumuz burada. Şimdi start stop butonumuz burada bak. Bu bir konumunda, bu 0 ve 1. Bu cihazın profları taktıktan sonra bir konumunda olması gerekiyor. Yani start stop butonunun bir konumunda olsun. Şurada sıvı seviye rolemiz. Ben bunları güzel bir şekilde bağladım. Senin burada herhangi bir işin yok. Senin burada ben geçici olarak buraya bak su koydum bir kaba. Bak, profları da bağladım. Şimdi startımızı verdik ama motorumuz start almıyor. Çünkü neden almıyor? Proflarımız suyun içinde değil. Şimdi bak burada taban seviye sarı. Orta seviye profumuz mavi. Yine start almadı. Kahverengi profumuzda su deyince start alacaktır bu motor. Deneyelim. Denedik. Bak. Herzimizde yükselme başladı zaten. İşte görüldüğü gibi motorumuz da dönmeye başladı. İşte görüldüğü gibi. Herze bakalım. 50'ye ulaştı. İşte burada yeşil yandı zaten. Sıvı seviye rolemizdeki yeşil. Stop yapalım. Bak. Şimdi üst seviyemizden çıktı. Yine stop olmadı. Çünkü orta seviyeye geldi. Orta seviyeye gelince işte herzimiz düşmeye başladı. İşte motorumuzun da hızı zaten düştü. Bir daha deneyelim. Şimdi düştü herzimiz. Şu anda hertz 50'de yanıyor. Sıfırda. Şimdi suyumuz doluyor diyelim. Doluyor. Taban seviyemiz tabana sabit zaten. Değdi. Yine start almadı. Çünkü neden? Üst profumuza su değmedi. Bak şu profa su değmediği için start almıyor. Eğer bu profa su değerse startı alıyor. Hemen deneyelim. Bunu deniyoruz. İşte görüldüğü gibi herzimiz yükselmeye başladı.
Rolemiz yeşil startını verdi. Ve motorumuz da son gaz hızlı bir şekilde dönmeye devam ediyor. Yani bunu buradan da kapatabilirsin bak. Buradan start stop'tan kapattığında zaten kendi duruyor. İşte durdurmak istediğim bu şekilde durabiliyor. Startı verdik diyelim. Elle yani bu manuel. Şimdi startı verelim. Bak, start veriyoruz. Erzimiz başladı yükselmeye. Tamam, motorumuz da dönüyor. İşte görüldüğü gibi. Ve bunun kullanma şekli bu şekilde. Biz kuru fazla çalıştırmayalım. Bak, birinci seviyeden geçti. Ben yanlış profu kaldırdığım için hemen motor aniden stop yaptı. Bunun kullanma şekli bu. Senin yapacağın iş şu profları ben gönderdiğim uzun kabloya rengi rengine bağlamak. Yani başka hiçbir şey yapma. Ben bu kabloyu zaten buraya bağladım. Siz bu kablonun ucuna devam ediyorsunuz. Yani başka hiçbir şey yapmayacaksınız.